Başladık.
Deve çölde insanların ulaşım sağlayacağı adeta bir çöl gemisi gibidir. Bu mucizevi hayvan açlık ve susuzluğa günlerce dayanır. Günler boyu sırtında yüzlerce kilo ağırlıkla yol kat edebilir. Bir yağ yığıntısı şeklindeki hörgücü sayesinde deve susuz çöl şartlarında üç hafta su içmeden yaşayabilir. Bütün vücudunu kaplayan sık tüyler çölün yakıcı güneşin hayvanın derisine ulaşmasına engel olur. Bunlar aynı zamanda soğukta da hayvanın ısınmasını sağlarlar. Devenin gözleri iki kat kirpiklidir. Kirpikler gözü şiddetli kum fırtınalarına karşı tam bir korumaya alırlar. Develer ayrıca burun deliklerini de kum girmesini engellemek için kapatabilirler. Bacaklarına oranla son derece büyük olan ayakları da özel olarak yaratılmıştır. Hayvan kuma batmadan yürüyebilsin diye ayakları genişletilip yayılmıştır. Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi A. Deve tam da çölün zor şartlarına uygun olarak yaratılmıştır. B. Devenin yaşamsal süreci biyolojik yasalara bağlı olarak devam etmektedir. Hayvanlar aleminde sadece develer çölde yaşamını sürdürebilir. Devenin dizlerinin nasırlarla kaplı olması sıcak olan kumdan etkilenmemesini sağlar. Şimdi burada e, asıl anlatılmak istenen şey e, A şıkkı. Yani deve tam da çölün zor şartlarına uygun olarak yaratılmıştır. Yani e, diğer hayvanlarda böyle bir özellik yok. Yani günlerce su içmeden e, insanlar dayanamıyor, başka diğer hayvanlar da dayanamıyor ama o su içmeden de e, o hörgücü sayesinde o şartlara uygun olarak e, yaşıyor yani. İnsan üzerine düşenleri yaptıktan sonra Allah'a tevekkül etmelidir. Örneğin hastalıktan kurtulmak için öncelikle hastaneye başvurmalı. Hastalığın teşhis ve tedavisi doktor gözetiminde yapılmalıdır. Bereketli ve bol kazanç isteyen esnafın önceliği ise dürüst davranmak olmalıdır. Herkesin kendi işini en iyi şekilde yapması Allah'a olan tevekkülün gereğidir. Bu parça aşağıdaki ayetlerden hangisiyle ilgili değildir? Ama müminler yalnız Allah'a dayanıp güvensinler. Teğabün suresi on üçüncü ayet. B. Allah'a inanıyor ve teslim ve teslim olmuşsanız ona güvenin. Yunus suresi seksen dördüncü ayet. C. Bana dua ettiği zaman dua edenin dileğine karşılık veririm. Bakara suresi yüz seksen altıncı ayet. Ölümsüz ve daima diri olan Allah'a güvenip dayan. E, şimdi burada e, kastedilen şey e, sorunun cevabı C şıkkında bana dua ettiği zaman dua edenin dileğine karşılık veririm diyor. Şimdi e, burada e, İstenen şey yani e, tevekkülün asıl anlamı diğerleri kapsıyor. İlgili olmayan şey dua ile ilgili olan C şıkkı. Yani dua ettiği zaman dua edenin dileğine karşılık veririm diyor Allah-u Teala. Yani biz e, tevekkül ederken e, her şeyi, elimizden gelen her şeyi yaptıktan sonra gerisini Allah'a havale ediyoruz. Yani mesela ben e, üniversitenin belli veya lisenin belli bir bölümüne girmek istiyorum. Yani şey olarak e, iyi bir yere girmek istiyorum. Bunun için yapmam gereken şey e, derslerime aralıksız çalışmak. Yani düzenli bir şekilde e, testler çözmek. E, bu şekilde e, kendimizi hazırlarız. Yani dersi derste dinleriz, öğretmeni dinleriz ve kendimiz de çalışırız. Ondan sonra Allah'ım ben şu bölüme yahut da şu liseye gireyim diye dua ederiz. Bu tevekkül bu. Yani hiçbir şey yapmadan sen akşam olmadan yat, sabah, sabah kalk, gelişi güzel davran. O zaman ben istediğim yere girerim. Yani ben falan yere girerim. Hani geçen arkadaşım bir tanesinden bahsediyoruz ya. Ben falan üniversitenin falan bölümüne burslu olarak gireceğim diye. Adam ders çalışma yok. Okula gelme yok. Doğru dürüst de öğretmen dinleme yok. Ondan sonra ben falan yere gireceğim burslu. Ya annesi verir ancak onun bursunu yani. Evet. <clears throat> Üç. İnsanın yeme içme gibi bedeni ihtiyaçlarının yanı sıra sevme, sevilme ve inanma kendisinden daha üstün bir yaratıcıya sığınma ihtiyacı vardır. İnsanda yeme, içme ve barınma gibi biyolojik ihtiyaçlar nasıl doğuştan geliyorsa din duygusu da doğuştandır. İslam'a göre Yüce Allah insanları yaratıcısını bilip tanıyacak kabiliyette yaratmıştır. İnsanlar herhangi bir dine inanmaya, bir inancı benimsemeye yatkın olarak yaratılmışlardır. Ancak zamanla din duygusu aile ve çevrenin de etkisiyle farklı biçimlerde gelişebilir. Bu metnin konusuyla aşağıdaki hadis-i şeriflerden hangisinin vermek istediği mesaj örtüşmektedir? A. Allah her kimin iyiliğini dilerse dinin inceliklerini anlama konusunda ona kabiliyet verir. B. Mümin sever ve sevilir, sevip sevmeyen, hoş geçinmeyen ve kendisiyle geçinilmeyen insanda hayır yoktur. Hadis-i şerif bunlar. C. Dünyaya gelen her insan fıtrat üzere doğar. Ee, bunu e, bir de e, değişik bir e, rivayet var bu hadisin. Onlar da diyor ki her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Yani İslam fıtratı üzere doğar deyince yani Müslüman olarak doğar anlamı çıkarılıyor. Fakat yani İslam'ı kabul edecek, benimseyecek şekilde yaratılır. Yani İslam'ın emir ve yasaklarını benimser anlamında.
E, D şıkkında da Allahu Teala bana farzları yerine getirmemi emrettiği gibi insanlarla güzel geçinmemi de emretti hadis-i şerifte. Yani burada e, fıtrat üzere doğar denmesi de yani e, yani biz e, İslam'ı e, herkes hani din ihtiyacı var ya, insanlarda din ihtiyacı oluyor diyoruz ya. Burada bir de yani İslam'ı kabul edecek şekilde o yaratılmışlardır. Yani e, bir insan e, doğduktan sonra e, en yatkın olduğu şey din olarak İslam'ı kabul etmek şeydir yani. Tercihler arasında başkaları da olabilir. Yani anne babası Hristiyan, Yahudi yahut Mecusi ise ona göre yetiştirirler çocuğu. Daha sonra bulur o. Yani e, araştırırsa yine gerçeği bulur yani. Yoldan geçen bir hayvan, kervan Hazreti Yusuf'un Aleyhisselam'ın atıldığı kuyuya su almak için kova saldı. Kovadan Hazreti Yusuf çıkınca onu aldılar. Mısır'a götürüp buranın vezirine köle olarak sattılar. Yüce Allah ergenlik çağına gelince Hazreti Yusuf'a ilim ve hikmet verdi. Rüyaların nasıl yorumlanacağını öğretti ve onu peygamberlikle görevlendirdi. Yusuf peygamber güzel ahlaklı ve yakışıklı biriydi. Herkesin dikkatini çeker, çevresinde hayranlık uyandırırdı. Vezirin karısı Züleyha da ona ilgi duymuştu. Züleyha Hazreti Yusuf'a ona karşı olan duygularını anlattı. Hazreti Yusuf bu, bu duygulara karşılık veremeyeceğini belirterek ondan uzaklaştı. Bu nedenle Züleyha Hazreti Yusuf'a iftira edip onu hapse attırdı. <clears throat> Uzun yıllar hapiste kalan Hazreti Yusuf orada insanları hak dine davet etti. Onların gördükleri rüyaları yorumladı ve rüyalar aynen onun yorumladığı gibi gerçekleşti. Bu metinde Hazreti Yusuf'un hayatıyla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Hapistekilere Yüce Allah'ın dinini tebliğ etmiştir. Vezirin karısı tarafından çirkin bir iftiraya maruz kalmıştır. Vezirin rüyasını yorumlaması hapisten kurtulmasına vesile olmuştur. Bir kervan tarafından kurtarılıp Mısır'a götürülmüştür. Evet, şimdi burada e, Hazreti Yusuf'un hayatıyla ilgili olarak e, diğerlerinde onlardan bahsedilmiş ama vezirin rüyasını yorumlaması hapisten kurtulmasına vesile olmuştur. Bu e, bu şık e, şeyin içerisinde, paragrafın içerisinde yok yani.
Evet, beş. Bir gün varlıklı bir kabileden Fatıma adında asil bir kadın hırsızlık yapmıştı. O kadının cezalandırılmaması için asaptan Hazreti Üsame'yi Peygamberimize gönderdiler. Bu duruma çok kızan ve üzülen Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Nasıl oluyor da bazı kimseler Allah'ın kanunu karşısında aracı olmaya kalkışıyor? Sizden öncekilerin mahvolmasının sebebi şudur. İçlerinden asil ileri gelen birisi hırsızlık yapınca onu serbest bırakıyor. Zayıf ve fakir bir kimse hırsızlık yapınca onu cezalandırıyorlardı. Allah'a yemin ederim ki Muhammed'in kızı Fatıma hırsızlık yapsaydı onun da cezasını verirdim. Bu parçada Peygamber Efendimizin aşağıdaki hangi ahlaki özelliği vurgulanmaktadır? A. Hakkı gözetmede hassas oluşu. B. Şefkatli ve merhametli oluşu. Son peygamber oluşu. Cömert ve yardımsever oluşu. Burada e, Peygamberimizin hakkı gözetmede hassas oluşu. Yani e, adaleti tam olarak uyguluyor. Yani yani bu yakınımdır, akrabamdır, bu zengindir, bu fakirdir demiyor yani. Orada kızım Fatıma da olsa ben onun cezasını veririm diyor. E, eskiden yani daha önceki kavimlerde şey varmış. Mesela zengin birisi bir şey yaptığı zaman onu es geçerlermiş. Fakir birisi yaparsa hemen cezalandırırlarmış. Ha, onların mahvolmasına sebep de o diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için yani Peygamberimiz hakkı gözetiyor yani burada. Onda hassas. Yani hatta e, Üsame'ye diyor ki niye diyor yani buna sen niye alet oldun diyor yani. E, yani gerçeği bilip dururken benim bu hassasiyetimi bilip dururken sen niye ricaya geldin diyor yani. Onlar da Peygamberimizin yakınıdır, evlatlığı şeyin oğul, evlatlığı Zeyd'in oğlu Üsame. O yakınlığından dolayı onu daha çok etki ederdi. Peygambere aracı koyuyorlar. Yakın birisi gelince de onu kabul eder falan diye düşünüyorlar herhalde. Evet. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni Şeyma Hanım sekiz C sınıfında ders anlatmaktadır. Peygamber Efendimiz biriyle karşılaşıp konuşmaya başlayınca o kimse yüzünü çevirmedikçe kendisi o kişiden yüzünü çevirmezdi. <coughs> Biriyle karşılaşıp elini tutunca adam elini bırakmadıkça elini çekmezdi. Sahabilerle otururken ayaklarını asla uzatmazdı.
O ölülerin arkasından olumsuz konuşulmasını ve kabir, kabirlerin üzerine oturulmasını da yasaklamıştır. Buna göre Şeyma öğretmen aşağıdaki hangi konuyla ilgili ders anlatmaktadır? A. Peygamberimizin hakkı ve adaleti gözetmeden hassas olması, Peygamberimizin merhametli ve affedici oluşu, Peygamberimizin doğruluğu ve güvenilir kişiliği, Peygamberimizin insanlara değer vermesi. Ha, evet, burada e, Peygamberimizin insanlara değer vermesinden e, bahsediliyor. Çünkü Peygamberimiz yani küçük büyük demez, herkesle selamlaşır, hatırını sorar. E, hatta şeyle ilgili e, bir hikayesi var. Yani Peygamberimizin e, kuşu ölmüş bir çocuğun. O çocuğa taziyede bulunmuş Peygamberimiz. Yani onu kuş ölünce onu çok üzüldü diye onun üzüntüsünü paylaşmış yani. Kuşu ölen birine. Hani biz insanlar öl, vefat ettiği zaman e, taziyede bulunuyoruz ya. Yani taziyede bulunmak onun üzüntüsünü hafifletmiyor ama sen paylaşmış oluyorsun aynı şeyi. Yani üzüntüler paylaştıkça azalıyor. Onun için o da ne yapmıştır? Peygamberimiz de onu paylaşmıştır yani. Ve e, insanlara yani dinine, imanına, şey, işine bakmadan kimseyi zengin fakir ayrımı yapmadan e, herkese değer verirdi Peygamberimiz ve e, onlarla karşılaşınca yani kimse şöyle yönünü başka tarafa dönmezdi yani. Onun karşıdaki adam mesela musafaha yaptığı zaman, elini tuttuğu zaman o karşı taraf bırakıncaya kadar bırakmazdı Peygamberimiz. Ve e, şey olarak mesela kafasını çevirerek vücuduyla beraber dönerdi. Ama karşıdaki dönmeden kesinlikle yönünü çevirmezdi yani. Evet. Yedi. Müslüman elinden ve dilinden başkalarının zarar görmediği kişidir. Hadis-i şerif. Verdiğiniz sözü yerine getirin çünkü verilen söz sorumluluk gerektirir. İsra suresi otuz dördüncü ayet. Zayıf kimsenin incitilmeden hakkını alamadığı bir toplum yükselemez. Hadis-i şerif. Bizi aldatan bizden değildir. Hadis-i şerif. Bu ayet ve hadislerden konusu farklı olan aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir? Şimdi e, merhamet, istişare, adalet, dürüstlük. Farklı olan e, ne var burada? Müslüman elinden dilinden kimsenin zarar görmediği kişidir. Burada dürüstlük var. Verdiği sözü yerine getirin. Çünkü verilen söz sorumluluk gerektirir.
Evet, burada da yine dürüstlük var. Zayıf kimsenin incitilmeden hakkını alamadığı bir toplum yükselemez. Adalet. Bizi aldatan bizden değildir. Diğerleri yani bu e, şeyin zayıf kimsenin incitilmeden hakkını alamadığı bir toplum yükselemez. Burası şey olarak e, adaletli davranılmasını gerektiriyor. Yani burada konuda farklı olan şey adalet konusu. sekiz. Kur'an-ı Kerim <clears throat> tüm insanlara gönderilmiş olan evrensel bir kitaptır. Kur'an'da ey insanlar, ey Ademoğulları gibi tüm insanları kapsayan hitap ifadeleri yer alır. Kur'an'ın tüm insanlara hitap ettiğini ifade eden çeşitli ayetler vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu ayetlerden birisidir? A. Kur'an'ı kesinlikle biz indirdik. Elbette onu yine biz koruyacağız. B. Andolsun biz Kur'an'ı düşünüp öğüt alsınlar diye kolaylaştırdık. C. Kur'an'ı tane tane hakkını vererek oku. D. Bu Kur'an bütün insanlığa bir açıklamadır. Takva sahipleri için de bir hidayet ve bir öğüttür. Evet, kastedilen şey e, burası. Yani e, tüm insanlara gönderilmiş evrensel bir kitap olduğunu buradan anlıyoruz zaten. Yani bu Kur'an bütün insanlara bir açıklamadır. Takva sahipleri için de bir hidayet ve bir öğüttür. Evet, dokuz. Sevgili Peygamberimiz Yüce Allah'ın gönderdiği dini bizzat hayatında yaşayarak uygulamıştır. O vahiy yoluyla kendisine bildirilen inanç, ibadet ve ahlak ilkelerini tebliğ etmesinin yanı sıra bunların anlaşılması ve uygulanması hususunda insanlara model olmuştur. Bu metin en uygun bir şekilde aşağıdaki ayetlerden hangisiyle ilişkilendirilir? Her millet için mutlaka bir uyarıcı peygamber gelmiştir. Muhammed Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Şüphesiz Allah taneyi ve çekirdeği yaratıp filizlendirendir. Ölüden diriyi çıkarır, diriden de ölüyü çıkarandır. İşte budur Allah. Peki ondan nasıl çevriliyorsunuz? De, andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman Allah'ı çok anan kimseler için güzel bir örnek vardır. Evet. Şimdi e, Burada vahiy e, sevgili Peygamberimiz Yüce Allah'ın gönderdiği dini bizzat hayatında yaşayarak uygulamış. Vahiy yoluyla kendisine bildirilen inanç, ibadet ve ahlak ilkelerini tebliğ etmenin yanında bunların anlaşılması ve uygulanması hususunda insanlara model olmuştur. Evet, bu metin en uygun bir şekilde D şıkkında anlatılıyor. Yani D şıkkında andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok anan kimseler için güzel bir örnek vardır. Yani Peygamberimiz e, yaşayarak Kur'an'ı insanlara tebliğ etmiştir. Yani sadece şöyle yapın dememiştir. Mesela namazla ilgili e, Kur'an-ı Kerim'de şey vardır. E, namazı dosdoğru kılın vardır. Namaz dosdoğru kılının yanında başka, yani şöyle yok elini kaldıracaksın, eğileceksin, şu kadar rekat yapacaksın diye böyle bir şey yoktur. Bunları Peygamberimiz göstermiştir. Yani Peygamberimiz ben nasıl namaz kılıyorsam siz de öyle kılın demiştir. Mesela hac yaparken de hacda ben nasıl yapıyorsam siz de öyle yapın demiştir. İnsanlar da o şekilde yapmaya devam ediyorlar. Yani e, bazı farklılıklar var. Mesela bunlar mezhep farklılıkları diyoruz. E, yani e, Peygamberimizden yaptığını görüp bize kadar aktaran insanlar nasıl gördülerse öyle, nasıl duydularsa öyle aktarmışlardır. Onun için çeşitli görüşler ortaya çıkmıştır. Bunlar, bu da dinde e, zenginliktir. <clears throat> Bir insan mesela şehir hayatında yaşayan bir insan Hanefi fıkhına göre gayet güzel bir şekilde yaşar. Köyde yaşayan, e, kırsal arazide yaşayan da Şafii fıkhına göre rahat bir şekilde yaşar. Çünkü mesela abdest alırken biz e, abdest aldığımız zaman e, bizim bir yerimiz kanarsa abdestimiz bozulur. Namaza devam edemeyiz. Mesela kırsal alanda yaşayan insanlar e, daldan meyve topluyor gibi yani. Tarımla, ticaret, ziraatla uğraşıyor. Burada e, bir yerinin kanaması daha çok muhtemel. Onun için Şafii mezhebinde e, şey, e, çizme doluncaya kadar kan çıksa bozmuyor abdesti mesela. Bu gayet rahat bir şeydir yani. Tamam. Ama birinde bozuyor, birinde bozmuyor. Yani dinde böyle farklılıklar e, birbirinin ayrıcalık değil, şeydir, zenginliktir dinde. Yani onu da yapabiliyorsun, onu da yapabiliyorsun. Ama bir konuda eğer şey e, eğer e, hangi mezhebi taklit etmişsen, ona uymuşsan, ötekinde bununki daha kolay diye öbürüne kaçmıyorsun yani. Hanefi'ye göre devam ediyorsun, Hanefi'ye göre devam. Yani Şafii de böyleydi, ben bir yerim kanadı, ben Şafii'ye göre devam edivereyim, yok yani.
Evet. Secde, fitre, nisap, tavaf. Tabloda, tabloda zekatla ilgili olan kavram yeşile boyandığında ortaya çıkan şekil aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? C. Evet, burada nisap var. Ee, secde namazla ilgili olan bir şey. Fitre Ramazan ayında e, bayrama yetişmek için insanların verdiği bir sadaka belli miktarda. Tavaf hacda Kabe'nin etrafında yedi defa dönmeye tavaf deniyor. Nisap da e, elimizde bulunan malın e, miktarının yani belli bir seviyede olması lazım. Nisap miktarı deyince mesela altında yirmi miskal altın. Bu seksen bir grama tekabül ediyor. seksen bir gram altını varsa adamın zekat vermek durumunda. Yani kırk tane koyunu varsa birini zekat verecek. otuz tane sığırı varsa, yani dana, inek varsa ondan da zekat verecek. Yani o otuz tane iken bu kırk oluversin diye beklemeyecek yani. O mesela koyun otuz dokuz kaldı. Zekat veremez. Yani kırktan yüz yirmiye kadar bir tane verecek. Yani kırkta bir tane verdik. seksen olunca iki tane, yüz yirmi olunca üç tane değil yani. Bir usulü var şey olarak.